Evet canlar, kazanım kırk ikideyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. altmış liraya alınan yetmiş sekiz liraya satılan bir üründe kar oranı sorulmuş bize ve yüzde olarak sorulmuş canlar. Şimdi normalde şöyle düşünün. Mesela altmış liraya aldığımız bir ürünü yetmiş sekiz liraya satsaydık ve yüzde değil de ne kadar kar ettiğimiz sorulmuş olsaydı biz buradan buraya on sekiz T L kar olmuş diyecektik. Bizden bunu yüzdeye çevirmemiz isteniyor. Canlar yüzdeye çevirirken de maliyet fiyatı yani alış fiyatını göz önünde bulunduracağız. Yani şöyle yapacağız. altmış liralık maliyetimizde on sekiz T L'lik bir karımız varsa yüzde, yani biz yüzdeye çevirirken maliyetimiz eğer yüz lira olsaydı bu neyi gösterirdi diye bakacağız. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. altmış çarpı soru işareti eşittir yüz çarpı on sekizden soru işareti buradan otuz gelecektir. Yani aslında yüzdelik olarak karşılığı yüzde otuz olmuş olacaktır. İkinci sorumuzda yüz seksen liraya alınıp yüz otuz beş liraya satılan bir üründe zarar oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Canlar yine aynı mantık. Eğer bize T L olarak ne kadar zarar ettiğimiz sorulsaydı biz kırk beş T L zarar var diyecektik ve ço-, her zaman maliyet üzerinden hesaplayacağız. Canlar yüz seksen T L'lik bir maliyetimiz vardı, alış fiyatımız. Biz bundan kırk beş T L zarar etmişiz. Eğer maliyetimiz yüz lira olsaydı yüzde kaça denk gelirdi diye maliyeti yüz olarak düşüneceğiz. İçler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Ya da canlar şöyle yapabilirsiniz. Bakın dörde bölünmüş oran orantıda biliyorsunuz ki içler dışlar çarpımı yapmadan önce aralarında bir kat meselesi var mı ona bakabiliyorduk. Bakın dörde bölünmüş. O zaman buraya da dörde böldüğümüzde soru işareti buradan yirmi beş gelecektir. Yani yüzde yirmi beş bir zarar oranı vardır dedik. Üçüncü sorumuzda yüzde otuz kar ile yüz dört liraya satılan bir ürünün alış fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Canlar burada şunu söyleyebiliriz. Bakın diyelim ki şimdilik soruyu bir boş verelim, bir örnekle anlatalım öncelikle. Diyelim ki elli T L'lik bir ürünümüz var. Biz bunun üzerine yüzde yirmi zam yapacağız. Yeni satış fiyatını soruyor olalım. Bizim adımımız normalde ne olur? elli T L'nin önce yüzde yirmisini alırız. Sıfırlar birbirini götürür ve aslında biz on T L daha üzerine yani zam yapacağımız anlamına gelir. Önceki fiyatı elli idi, üzerine on T L daha zam yapınca altmış T L son satış fiyatını buluruz. Bu iki basamak yerine şöyle de yapabiliriz canlar. Bakın ellinin üzerine Direkt bakın şu yirmi bölü yüz demek ya canlar. Bakın pay ve paydayı toplayın zam dediği için. Yani yüzün üzerine yirmi ekleyin. yüz yirmi olsun bölü yüz, payda hiçbir zaman değişmeyecek. Ve direkt bununla çarptığınızda bakın sıfırlar gitsin. Aslında direkt size zamlı fiyatı vermiş olacaktır. Diyelim yüzde otuzluk bir zam olsaydı o zaman yüz otuz bölü yüzde çarpmanız gerekecekti. Eğer ki zarar deseydi ya da indirim deseydi canlar, bakın yüzden yirmiyi çıkartacaktınız. Bu sefer de seksen bölü yüzde çarpmış olacaktınız. Bu birazcık daha pratik bir hamle olacaktır sizin için. Şimdi bakın elimizde bir ürün var. X gibi bir ürün var ve buna yüzde otuz kar e, eklenmiş. Yani yüz otuz bölü yüzde çarpılmış. Son satış fiyatı yüz dört T L'ymiş dedik ve işte bize ne soruluyor bakın. Buradaki alış fiyatına X demiştik, bu soruluyor. Canlar şunlar birbirini götürsün. Bakın on üç X bölü on eşittir yüz dört gelmiş oldu. Bakın bununla da bu sadeleşirse burada bir, burada sekiz kalacaktır. İçler dışlar yaparsanız da X buradan seksen gelmiş olacaktır. Son sorumuzda bir manav sattığı kavun ve karpuzlar ile ilgili defterine aşağıdaki gibi not alıyor. Bakın kavun ve karpuzun alış, satış ve kar yüzdeleri verilmiş. A bölü B oranı soruluyor. Yani satış fiyatları oranı soruluyor. Canlar aklınızda bulunsun, not alabilirsiniz. Eğer ki bir soruda para birimi geçmiyorsa siz istediğiniz para miktarını oraya atayabilirsiniz. Ya da adet miktarı geçmiyorsa istediğiniz adet miktarını atayabilirsiniz. Bakın bu soruda bir para birimi geçmiyor. Onun için ben de diyorum ki X dediğimiz on T L olsun diyorum. Tabii ki isterseniz yüz T L de diyebilirsiniz. Hani yeter ki bu e, altmış bölü yüzlerle kolay işlem yapacak şekilde değerleri atayalım. Bakın iki x de ne yapacaktır? yirmi T L yapacaktır. Yani burası on T L, burası da yirmi T L'dir. Canlar şimdi biz satış fiyatını hesaplamak için biliyorsunuz ki üzerine bir kar koymamız gerekiyor. Ee, on T L'nin üzerine yüzde altmış kar koymak canlar yüz altmış bölü yüzde çarpmak demektir. Bakın sıfırlar gittiğinde siz on altı, yani direkt karın eklenmiş e, durumunu bulursunuz. Ve karpuzun da bakın yirminin üzerine yüzde yirmi, yani yüz yirmi bölü yüzde çarpmış e, olmamız gerekiyor. Ve bakın karpuzun da satış fiyatı yirmi dört gelmiş oldu. on altı bölü yirmi dört oranı soruluyordu. sekiz ile sadeleştirdiğimizde cevap Ceyhan gelmiş olacaktır.